Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Efendim bu hafta size çok kolay, çok güzel bir etkinlik yapacağım. Etkinlik diyorum, yanlış duymadınız. Çünkü çocuklarınızla birlikte yapabileceğiniz çok basit bir etkinlik olacak bu. Ne mi yapacağız? Evet, mikrofon yapacağız. Bu sene altın mikrofon ödüllerini ben bizzat size veriyorum. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi ben burada streç filmin rulosundan faydalandım. Önce ayarlamak istediğim boy ölçüsünü ölçtüm ve kestim. Sonrasında simli pembe eva ile sap kısmını kapladım. Siz dilerseniz farklı renklerde ya da simsiz olarak da tercih edebilirsiniz. Yine rulonun dip kısmını da simli eva ile kapatıyorum.
Şimdi bu rulonun üstüne mikrofonun o kafasını oluşturmak için bir top strafor aldım ben. Bu top straforun ölçüsünü sizin kullandığınız rulonun kalınlığına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim kullandığım rulonun ölçüsüne göz kararı şu büyüklükteki top strafor yeterli geldi. Straforun her yerine bol bol tutkal sürüyorum. Tutkalı sürdükten sonra simlerimi güzelce eşit miktarda dağıtarak üzerine serpiyorum. Yine ziyan olmasın diye altına bir kağıt koydum arkadaşlar. Tekrar o simleri kavanozuma geri koyup saklayacağım başka projelerde kullanmak için. Her tarafına simimi döktükten sonra projem hazır. Tabii ki kurutmaya da bırakıyorum.
İşte bu kadar. Çocuklarınız eminim ki buna çok bayılacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi de benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.